Çık kanka çık.
Fate has been decided.
O içinde kızım var onun. <laughs> Gel.
We got close, but we lost somehow. So I just try.
Oğlum kim arıyor lan beni? Motor sürüyorum, birazdan arayayım.
Tamam.
Hadi bay bay. HBE Motovlog'dan herkese tekrardan merhabalar arkadaşlar. Nasılsınız? Beni soracak olursanız ben çok iyiyim dostlar. Şöyle şunu bir kapatayım da kayıtta mıyız? Kayıtlıyız. Oğlum beni kim arıyor ya? Arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? İyi misiniz? Hoppala. Kuçu kuçu. Gel. Oğlum milleti kovalıyorsunuz. Beni niye kovalamıyorsunuz ya? Bir ekmek çıksın bana da. <laughs> Arkadaşlar nasılsınız? Beni soracak olursanız çok iyiyim. Oo, içinde kızım var onun. <laughs> Bugün arkadaşlar sizle ne yapıyoruz? Bugün bir arkadaşımı evine bıraktım. Kız değil, kız değil. Hemen aklınıza kızı getirmeyin. Bir arkadaşımı evine bıraktım. Hafif bir gazlayacağım. Dedim size de bir kayıt açayım. Oğlum şu an şeffaf vizörü takmam lazım. Çantamda şeffaf vizör var. Hop. Tamam, sıkıntı yok. İyi kurtardık. Gece yani hava artık kararmaya başladığı için gençler şu an vizörden kör kalıyor. Bak bak. Ya çıkmadı, yola çıkmadı, aferin. Kör kalıyor. O yüzden bununla gazlamak istemiyorum. Abi az önce şurada arkadaşı bırakacağım. Aşağıdaki ışıklarda durdum, tamam mı? Adama dedim ki abi 0'dan 5'e kadar yarışalım mı? 0'dan 5'e kadar, bak bir şey demedim. 0'dan 5'e kadar yarışalım mı dedim. Sonra dedi ki sen dedi yanlış şeye çarptın. Taşa. Ben dedi polis memurum. Oğlum oradan geçtik, burada kaldık. Bu kadar saçma olay olamaz ya. Lan o geçti, keşke geçseydik. Her neyse bir dakika, şurayı biri arıyor. Evet oğlum bu sefer geçmek istiyorum artık. Işıkta kalmayayım. Ha, telefonla konuştum da. Evet arkadaşlar şimdi forumu diğer arkadaşımızın yanına gidiyoruz. Tatlı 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 böyle yanlaya yanlaya gideceğiz. Hop bu kadar da değil. <laughs> Neyse şuradan da bir yanlayayım mı hocam? Gelen yok. Bir şey yok, bir şey yok. Buraları arkadaşlar çok uzun tutmuyorum ben, biliyorsunuz videoları sizi sıkmamak amacıyla. Böyle boş olan yerleri kesiyorum. Sonra abi niye videoları bu kadar kesiyorsun demeyin. O yüzden yani sizi sıkmamak için. Mesela şimdi şurada ışıkta durursak keseceğim burayı. Işığı niye size izleteyim ki?
Her neyse adam dedi sen yanlış kayaya çarptın dedi. Ben Yunus polisiyim dedi. <laughs> Sonra bana dedi ki sen dedi ne kadar tehlikeli şeyler yaptığını farkında mısın dedi. Ben ne gibi abi yarış teklif ediyorsun. Abi dedim 0'dan 5'e kadar dedim. Sen niye bu kadar şey yaptın falan. Ondan sonra alayım mı altından motorunu dedi. Ben de yok abi alma ya falan filan derken <laughs> ışık yandı, Allah'tan kurtulduk abimizden. Dur bu adama da diyeyim mi? Abi 0'dan 5'e kadar yarışalım mı? 0'dan 5'e kadar yarışalım mı? Geçer abi. Deneyelim mi? <laughs> Gerek yok. Doğru söylüyorsun abi. Ama bayağı temiz bakmışsın motora. Hadi görüşürüz. Kendine iyi bak. Eyvallah. Oğlum çok istemsiz attı bu sefer. Bu sefer bilerek yapmadım. Debriyajı tokatlayıncaya kadar kendi attı. Düşüyorduk yani. Bir tık korkuttu yani, yalan yok. <laughs> Ama işte o benim salakça gaz açışımdan dolayı oldu araya gireceğim diye. Böyle yerlerde dikkatli olacaksınız arkadaşlar. Gazı kesmesem zaten büyük ihtimalle şuralarda sürüyorduk. Sonra gelirdiniz HB iyi misiniz diye bir yoklardınız beni. Hayatımda gördüğüm en uzun yanaşlık ya. Ben bu arada o kadar... Ha yandı lan. Ben bu arada o kadar çok yan veriyorum ki her yerde. Abi hiçbir yerde polis görmüyorum. Ama sürekli plakamdan çık kanka çık. Sürekli var ya plakamdan bana ceza geliyor ya. Bu kadar saçma bir olay olamaz. Hayır polisleri görüp yesem içime bu kadar koymaz biliyor musun hani. Ama işte görmeden bir yerlerde yanlıyorum abi. Sonra bana bir yerden ceza geliyor. Bu ay kaçıncı ceza oldu saymadım. Bu kadar kötü bir şey olamaz yani. Ağlıyorum lan. Abi rüzgar karşıdan geliyor bana. O yüzden gözlerime şu an şey açıkken, vizör açıkken gözlerimi sulandırıyor çok fena. Böyle ağlıyorum yani <laughs> motor içinde. Bak bak aradan geçişleri izle şimdi hocam. Of of of. Hızlandırma atayım mı buraya? Herkes öyle yapıyor ya, hızlandırma atıyor. Hop. Ablamla yarışalım mı? Merhaba abi. Yandı. Lan adama 0-100 kaç saniye diyecektim de. <laughs> Sonra ışık yandı. <laughs> Merhaba dedim artık.
Just been decided.
It's over now. We got close, but we lost somehow.
Kayıttayım değil mi? Kayıttayım.
So I just try, don't wanna think of me, just trying to survive right through the pain.
Bu EDS'ler galiba motor okumuyordu. Yani inşallah. <laughs> Oh! Oğlum dünya mı aydınlandı lan vizörü açınca? Ananı avradını, vizörü açtım. Sesi duydunuz mu bilmiyorum. Çok kötü sinek çarptı ya. Hocam. Tamam, bir şey yok, bir şey yok.
Bir şey yok. Öyle mi? Yok, bir şey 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 yok.
Hop. Abimiz bize nasıl yol açtı adam ya adam. <laughs> Halbuki bize yol açmadı ama olsun. Şöyle şöyle geçeyim de biraz sanki böyle efekt veriyor gibi olsun böyle. Çok hızlı geçiyormuşum gibi. Hop. Paşam. Gideceğim yere geldim arkadaşlar neredeyse. Neredeyse değil, geldim hatta. Şuraya form çamla gideceğim. Burada sessiz gideyim öyle de. Sonra hep burada cezam. Geçen gün burada bir daha ceza yedim. Fahri müfettiş varmış yine. Yine arkamdan yazdı. Ben de çevreye ne rahatsızlığı veriyorum anlamadım ha. Hani çok aralara girip çıkıyorum desem burada araba yok bir şey yok. Neyin arasına girdim onu da anlamadım. Anlamadım ya, ben cezalara mahkum bir hayat yaşıyorum şu an. İşin garibi hiç primini de <laughs> yapamıyorum yani. Millet cezayı videoda böyle açık açık yiyor. Ben gidiyorum arkadan yiyorum. Neyse arkadaşlar. Arkadaşımın yanına geldim. Bu videonun burada sonuna gelelim. Beklettim mi? Allah. Oğlum. Dur dur. Boşluğa koydum motoru.
Çok tatlı kediler var bak.
<laughs> Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.